Basketbol oyunu oynuyoruz. Özür dilerim ama biraz oynadım. Güzel bir oyun. Neyse hemen başlayalım. Abi bir de bir attık. Şimdi 2'de 2 yaptık. Arkadaşlar şimdi iyi izleyin ve öğrenin bu oyunu da nasıl bütün atışları atarsınız. Hayır arkadaşlar, bu turda sadece iki tane kaçmış olacak. Şimdi bence bu oldu. Abi bu arkadaşlar neler yapıyorlar? Oha, şov yaptık abi. Neyse arkadaşlar. Oha, topum sıkıştı. Girdim de güzel. Hadi gel bu da. Hadi gel oğlum. Arkadaşlar boyu bozulmuş ya. Neyse. Hemen şöyle. Şimdi hemen şöyle. Arkadaşlar. Hadi. Neyse arkadaşlar hadi. Oğlum bu tur ne zor lan. Allah. Sonunda arkadaşlar ilk atak kazanıyordu. Allah. Biz hemen kazandık lan. İyi. Ha, oğlum niye aynı gidiyoruz lan biz? Bence atabilecek. Bence biz kazanacağız arkadaşlar ile. Çünkü avantaj hala bizde. Şöyle bizde. Arkadaşlar hadi. Of. Tamamdır abiciğim. Hadi. Oydi. Hadi artık ama. Hadi Allah. Abicim. Oh be. Şimdi basket. Arkadaşlar. İçinde kanalda videolar yine olacak.
Hemen. Abi şu an maçı kazanmaya gidiyor. Ha, biz de birinci atışta kalmışız. Arkadaşlar bu sayılıyor mudur? Ben bunu atmadan geçiyordum. Şu alttakini atıp. Abi bu daha zor değil. Oo, it. Hadi bence girecek. Bu girer artık. Hemen. Şimdi attık bakalım. Of. Uydu. Oha. Arkadaşlar bugün kanalda başka videolarda çekiyorum. Dünya Süper Ligi'nin devamını baktım görüntülenmesi az olduğu için devamını kaç gün sonra çekeceğim. Çünkü devamı görüntülenme. Oha, sondakini kırmaya çalışıyorum resmen arkadaşlar. Oha. Artık da. Arkadaşlar bu oyunda neler oluyor lan? Acaba bu gitse var ya kazanır vallahi. Uf, bak işte bu olur kesin. Oha, bu olmadı mı? Arkadaşlar bu da belası var ya. Arkadaşlar çok iyi atışlar izliyoruz. Uf. Hadi arkadaşlar. Yes abi yes. Ve arkadaşlar. Abi biraz atsam atsam. Arkadaşlar alttan alttan. Uf. Arkadaşlar ben çıktığı gibi atıyorum lan. Of. Hadi. İşte böyle. Hadi son tura geçtik artık arkadaşlar. Son turdayız. Bitti hemen. Arkadaşlar bu bölümde bayağı iyi oynuyoruz bu oyunu. Of. Olan Oyun Kralları kanalında bak. Lan. Lan. Neyse.
Video montajlayacağım. Bir montaj. Arkadaşlar ulan sessizce. Lan. Ulan su döküldü. Bir varmış bir yokmuş. 3 tane üst üste atamayan çocuk varmış. Ve hep dani dani da sana dalal geçmiş sana. El postacı darayı yemesin lahanayı dermiş. Arkadaş. Ulan çok çabuk. Wow. Arkadaşlar böyle.
Buraya bak. Yukarı.
Arkadaşlar atışlarımız olsun. Arkadaşlar o geçti lan ben. Ben geride kaldım. Şimdi izleyin. İzleyin ve bu atış olacak göl. Bence olmayacak, görmeyin. Abi kesin bu turu kaybettim çünkü birinci yerde çok takıldım. Şu üstteki var ya, küçük oldum ben. Artık zamanı geldi yani. Oo ya. Oh be, sonunda arkadaşlar bu ne biçim bir şey ya. Adam şeyde kalmış. Arkadaşlar boyun bat. Oh, gerilerden geldik ve kazandık. Şimdi hadi 2'de 2 olur mu? Burayı çatıştan geçtik. İşte burayı. Hadi 2 atış. 3 4 5 de geçtik ve kazandık. Hemen şurada atalım. Hadi lan. Atalım hadi. Ah şans.
Ohoy. 2'de 2 attık. 3'te 3 attık. Neyse arkadaşlar. Bu videoda bu kadar. Sana sana çıkmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.